Arkadaşlar bugün sizlerle babamın aldığı kalemliği tanıtıyoruz. Acaba nasıl olacak? Evet, izleyip de görelim. Evet arkadaşlar, babamın aldığı kalemlik. Cem çıkar mısın oradan?
Aa, ayağımı kaçma.
Evet. Arkadaşlar bakın böyle. Böyle kalemlikler nasıl olmuş sizce? Böyle hoşuma çok gitti arkadaşlar. Böyle kalemler. Tanıtır mısın Cemre Hanım? Tanıtır mısın?
Böyle yaparız. Böyle yapacağız.
Benimkini değil, kendininkini tanıtır mısın?
Tamam için.
Evet.
Bu popit kalemlik. Ne güzel bir kalemlik anne kalemlikler.
Doğru düzgün. <laughs> Ya doğru düzgün tanıt arkadaşlar.
Bu bir popit kalemlik. Böyle açılıyor kapanıyor.
<laughs> Ya Cemre doğru düzgün anlat.
Ve çat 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 diyor.
Süreyi gideriyorsun. Bir dakika. Neyse çıkarma. Yap bakayım.
Ve çat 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 çat.
Duydunuz mu? Arkadaşlar çok güzel geliyor. Evet arkadaşlar. Ben kalemliğimi çok beğendim arkadaşlar. Böyle bir kalemliğim var. Hoşuma çok gitti arkadaşlar. İyi ki de babam almış. Evet arkadaşlar. Onunki de böyle. Onun bir özelliği vardı değil mi?
Evet.
Onu 2 dakikada yapar mısın?
Şimdi.
Seninkini de yap. Seninki çok çabuk oluyor. Ya <laughs> benim arkadaşlar evet. Süre gidiyor onun yüzüne. Evet arkadaşlar ben de o zaman. Evet arkadaşlar bakın böyle çok hoş. Güzel bir kalemlik. Çok hoşuma gitti. İşte arkadaşlar güzel olmuş. İyi ki de almış böyle fermanlı fermanlı pembe. Onunki de mor arkadaşlar. Bakın yapıyor şu an. Oh, yastık düşmüş. Böyle bakın. Çok güzel. Hoşuma çok gitti arkadaşlar. 2 dakika videoyu durduruyorum yapsın. Evet arkadaşlar olduğumuz yerden devam ediyoruz. Şimdi yapacak 1, 2, 3. Herkes çok güzel rahatlatıcı ses geliyor. Okeydi. Okey bu kalemlikleri. Güzel olmuş. İyi ki almış babamız arkadaşlar. Evet çok hoşuma gitti. Böyle bakın. Nerede diğer kalemlik?
Savaş kalemlerle savaş.
Bakın. Arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar çok hoşumuza gitti.
Çat.
İyi ki de almış. Bakın popit unutmuş mu? Bak ben yapıyorum. Bakın. Çok güzel olmuş arkadaşlar. İyi ki de almış. Evet arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.